Cem, sen neden gitmedin?
Gidemedim. Ömer nasıl? Çok kalmayacak orada, merak etme.
Neredeyse 2,5 sene Cem. Bu az bir zaman değil ki.
Filiz, Ömer'in içeride olması hiç adil değil. Ben de vicdanen rahatsızım. Lütfen itiraz etme. Borcun ödenmesi için talimat verdim. Hayır deme sakın. Lütfen. Handan ablanın suçlayan bakışları gözümün önünden gitmiyor. Sonra Elif. O çocuğun babasından mahrum kalması.
Hatanı telafi etmek istiyorsun, anlıyorum. Ama bunu Ömer'e nasıl anlatırım, mesele bu.
İstersen Ömer'in haberi olmaz.
Kardeşime yalan söyleyemem Cem.
Peki ne yapalım?
Bilmiyorum. <laughs> Ben de neler söylüyorum ya. Mecbur olmadığın halde parayı ödüyorsun. O da bunu kabul edecektir. Bu yaptığını hiç unutmayacağım.
Oh! Ay vallahi özlemişim makinemi.
Mağazaya tezgahtar almamız ne iyi oldu değil mi?
Evet.
Omuz 59 santim.
Ağlama, baban gelecek.
Kolunuzu şöyle kıvırın Hayri Bey. Ceket birkaç güne kadar biter.
Sağ olun.
Kol 63.
Kızlar, mideniz bayram etsin bakalım.
Ay, hiç dayanamam. Alacağım hemen.
Çok güzel. Yiyin yiyin.
Bir tane de bana versene.
Hadi bakalım buyurun.
Çok lezzetli olmuş.
Alın alın.
Ay ben de alayım, ben de.
Harika olmuş. Afiyet olsun.
Kimin karısı yaptı ha?
Harika
Çok iyi geldi vallahi.
Hadi bakalım yiyin yiyin ha.
Handan alsana.
Eline sağlık.
Yok. Teşekkür ederim, almayayım.
Al anneannem.
Kızım, Elif bırak onu çabuk, pis o. Herkesin elinin değdiği şey yenir mi kızım?
Pis mi bu babaanne?
Öyle söylemek istemedim. Ben artık gitsem iyi olacak.
Bu kadın çok zenginmiş. Sonra iflas etmişler. Şimdi Müjgan ablanın evine sığınmışlar. Onun eline bakıyorlar.
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Ha.
Ama baksana burnu hala havada.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.